Herkese merhaba arkadaşlar, ben Deniz ve bugün sizlerle beraber size nasıl ama nasıl moonwalk yapılacağını ve onun püf noktalarından bahsedeceğim. Umarım beğenirsiniz. Ne yapalım? Beğenirseniz beğenirsiniz, bilmiyorum ya. <laughs> Neyse, şimdi başlayalım. Bunun temelinden başlayalım. İlk olarak moonwalk'ı neden yapmak isteriz? Daha hızlı gitmek için ve benzeri ve benzeri. Şu an yapamıyorum ama olsun, kusuruma bakmayın yani, yapacak bir şey yok. <laughs> Bu videoyu yetiştireyim dedim bari de. Şimdi bakın. İlk olarak böyle başlıyorsunuz. Drag click ya da şey fark etmiyor. Önce gidiyorsunuz, buraya koyuyorsunuz. Benim size bir tavsiyem. En başta, hani ben en başta baktığımda yaklaşık şu. Yaklaşık şu XY facing north towards negative Z yazıyor ya. Orada 78.8 var. Bunu genelde tutturmaya çalışın. Bu 78.8, 78'ler genelde güzeldir. Bunun nedeni hani ben böyle yapıyorum daha çok. Sonra şu D'ye basma hızınıza göre buradan bir yer seçin. Çünkü D'ye basma hızınıza göre siz bunu koyabileceksiniz. Mesela ben D'ye hayvan gibi bastığımdan dolayı şöyle yaptığım anda, mesela hani şöyle yaptığım anda düşüyorum genellikle. Ama siz şey yaparsanız, neydi adı, herhangi bir şekilde, yani mesela yavaş basıyorsanız şuradan başlamanız daha mantıklı. Yavaş basıyorsunuz ya da D'ye abanıyorsanız benim gibi en soldan başlamanız sizin için daha mantıklı olur. Tabii en soldan başlarken şöyle başlayacaksınız. Çünkü ya bu kadar da gitmeyeceksiniz. Tam orta noktayı tutturacaksınız işte şöyle. Bir de başlamadan önce D şeyini ayarlamanız gerekiyor. Nasıl desem? Bunu bilmiyorum drag click nasıl yapıyorlar ama. Yani şeyde öğrenmeniz lazım. Şöyle anlatayım size. O ritmi tutturmanız lazım ya. Ya en azından ben single click için söylüyorum. Drag click'te bilmiyorum ne kadar hani tutturulması gerekiyor ama. Yani single click'te onu tutturmak için önceden alıştırma yapmış olman gerekiyor. En azından hani ona hazırlanman için, o ritmi için. Tık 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 tık. Bak, hep belirli bir ritim. Hep belirli bir ritimde D'ye basıyorum ve belirli bir ritimde yapıyorum. Şimdi siz de şeyde de deneyeceğiz bunu. Neydi adı? Dur 2 saniye şunu yapayım. Bakın konuşurken bile yapabiliyorum azıcık. Hemen siz de şeyde deneyelim. Nasıl desem, bir Skywars'ta deneyelim. Yapamayacağım ama <laughs> yine de deneyelim ya. Hiç güvenmiyorum kendime o yüzden. Bir de şöyle bir şey var. CraftRise'de yapmak istiyorsanız 8 blokta bir zıplamanız ideal. Eğer drag click falan yapıyorsanız. Eğer drag click yapmıyorsanız ya 8 bloktan sonrası cidden riskli. Çünkü bilmiyorum, CraftRise belirli bir süre 8 bloktan sonra bir sıkıntı yaşattırıyor. Mesela ben 30 blok da yaptım kendi serverımda kendim oynarken ama burada 8 bloktan sonra bir şey oluyor nedense. Neyse durun şunu yapayım. Tamam, şöyle.
Bu arada bana Discord üzerinden ulaşabilirsiniz eğer hani bir sorunuz ve şeyiniz olursa. Aşağıda zaten linki var. Oradan sorabilirsiniz. Her türlü, her türlü yardım edebilirim size. Bu konuyla alakalı ve benzeri daha ne öğrenmek istiyorsanız hemen şunu bir aşağı atalım 2 saniye. Ya video çekiyoruz kardeşim ya. Bir salın beni ya. Görüyorsunuz ya hep. Bak adamı <laughs> öldürmüşüm. Ne kadar iyiyim ya. Başka adamla savaşırken işte diğer adamları öldürüyorum. Oy o ne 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 o ne. Beni bir salın. Ben şuradan bir kaybolayım. Hop tamam teşekkürler. Beni de öldürüyor adam arkadan. Bildiğin beni öldürüyordu adam ya. Ya şurayı kapatıyorlar sonra. Sen ciddi misin ya? Oho ben ölmüyorum. Onu da unuttu ya benim şeyimin olduğunu. Neyse. Golden Apple yeriz bari. Bu arada çok iyi oynayamıyorum zaten. Sadece size göstermek için biraz Skywars giriyorum. Şöyle. Bu arada 1 dakika 15 saniye rekor kıracaktım neredeyse. <laughs> Neyse. <laughs> Vallahi ya. Bir 19, bir 20 saniye daha önce bitirseydiniz be. Of ya. Neyse rekor kırardık bari bu videoda da. <laughs> Neyse hemen hızlıca gidelim şuradan. Mesela şöyle göstereyim. Hop. Mesela şöyle. Şöyle. Yapamadım ama olsun, yine de şu adamı keseceğim. Hop hemen şöyle. Keselim. Hop. Hop hop hop. Selam George. Chest'e bakıyormuş adam. Galiba. Aynen chest'e bakıyormuş. Ama bir türlü bırakamadı adam chest'e. Chest'e 4 kolla sarılmış herhalde, anlayamadım ki. <laughs> Şöyle tık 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 tık. Bu arada aslında bu videoda şey atabilirim. Neydi adı? Şu speedrun şeyine. Ne güzel 1.16 saniye. En azından bir dördüncü falan olurum herhalde. Bilmiyorum. Bakmadım hiç saniyelerine de. Bende bir sürü var öyle. Çok zevkli adam öldürmek. Yeah. Şunları atalım. Adamların oltası var ya. Görüyor musunuz? Adamların oltası var. Ben olta toplayacağım. Olta verin bana. Hayır, bana neden dalıyorsunuz? Ben size bir şey yapmadım. Şaka yaptım, şaka yaptım. Bu ne lan? Herkes bana dalıyor ama garip olan şey. Al. Golden Apple. Alo Golden Apple. Of of. Neyse. Şöyle hemen. Haydi bakalım. Tıt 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 tıt. Videoyu birazcık böyle oynayışlı da yapmak istiyorum. O yüzden şöyle yaptım. Şöyle. Konuşamıyorum birazcık ama yapacak bir şey yok yani, uzun zamandır yapmadığımdan dolayı. Hop hop hop.
Alışmam lazım birazcık. O yüzden çok fazla konuşamıyorum. Bu arada bir dahaki hafta minimum en azından 3 gün yayın yapmayı planlıyorum yine aynı saatlerde. Gelirseniz mutlu olurum. Bilmiyorum, gelirseniz güzel olur. Gelmezseniz de canınız sağ olsun. Oho, sen ne yapıyorsun kardeşim? Allah Allah, bizden izinsiz buralara gelmiş ya. Görüyor musunuz şu adamı ya? Adamı görüyorsunuz mu? Bunun cezası ölümdür. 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 Lan ölün artık, ölüm ölüm. Allah Allah, cezası ölüm kardeşim. Heh bak, aynen ölüm. Böyle ölüm ama. Ben öldürmedim ama olsun, yine de ölüm. Hayır, aşağı atamazsın beni. Ben profesyonel olta ve hileciyim lütfen. Vallahi ben mutluyum ya. Ay uçuyordum. Bak adam düştü. Anam lan, yavaş sakin. Adam öldükten sonra bile beni öldürmeye çalışıyor ya. Görüyorsunuz. Target atıyor. Hep target ya. Kesinlikle target ya. Adam öldükten sonra bile target atma özelliğine sahiptir. Bilmiyorum ya. Target atsınlar bana. İzleneyim de target atsınlar ne olur. Şu adamı da bir düşürek ya. Yemeğim yok değil mi yine? Ne güzel. Her zaman gibi yemeğim yine yok. Hiçbir şeyim yok yine ya. Öf. Hop. Hop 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 hop. Hayır. Hayır. Ya ya. Arvitleri ölüyoruz ya. Neyse. Bu videoda böyle olsun ya. Bu neydi adı? Böyle sohbet, muhabbet. Arkaya da şöyle küçük bir müzik koyarım. Neydi adı? Şuradan bakın. Şuradan moonwalk yapamazsam videoyu bitiriyorum. Hadi hoşçakalın. Bay bay. Ben de